Merhaba, tıp fakültesinden hekimliğe uzanan bu önemli dönemece, yani internlüğe odaklandığımız derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elimizdeki hekimliğe ilk adım, oryantasyon ve profesyonel gelişim notları var. Bunlar bize yol gösterecek.
Evet, önemli bir kaynak.
Amacımız ne peki? Bu kritik adımı atarken karşılaşacağınız zorlukları, takım çalışmasının inceliklerini, empatinin gücünü ve sürekli öğrenmenin hani neden şart olduğunu biraz daha anlamanıza yardımcı olmak.
Aynen.
Artık sadece öğrenci değilsiniz, bir hekim adayısınız. İşte bu yeni sayfanın detaylarına hadi gelin birlikte bakalım.
Evet, bu hekim adayı kimliği dediğiniz gibi notlarda da sıkça vurgulanıyor. Sadece bir ünvan değişikliği değil aslında.
Değil, çok daha fazlası var.
Tabii, profesyonel dünyaya ilk adımınız bu. Az da olsa bir maaş almaya başlıyorsunuz ve en önemlisi, yani taşıdığınız sorumluluk gerçekten katlanarak artıyor. Bu hem heyecan verici hem de üzerinde şey, dikkatle durulması gereken bir başlangıç.
Kesinlikle. Hekimlik sadece teknik bilgi ve beceriden ibaret değil sonuçta. Etik duruş, profesyonel kimlik inşası, bunlar bu dönemin merkezinde yer alıyor, değil mi?
Tam olarak öyle.
Oryantasyon notlarınızda ilginç bir iddia var. Klinik hayatta karşılaşılacak en beklenmedik aksaklıklar, o yoğun anlar, aslında teorik bilgiden çok daha kalıcı bir şekilde e, profesyonel kimliğinizi şekillendiriyor diyor. İşte burası işin dönüm noktası olabilir sanki.
Bu çok doğru bir tespit. İlk başta belki göz korkutucu gelen bu zorluklar, materyallerde de işaret edildiği gibi aslında sizi daha dayanıklı kılıyor.
Hmm.
Ve mesleki muhakeme yeteneğinizi geliştiriyor. Karşılaştığınız her engel bir bakıma problem çözme kaslarınızı güçlendiren bir antrenman gibi.
Yani bir nevi fırsat mı diyorsunuz?
Kesinlikle. En kalıcı dersler genellikle konfor alanınızın dışına çıktığınızda öğreniliyor. O yüzden her zorluk, evet, bir gelişim fırsatı olarak görülmeli.
Peki bu bahsettiğiniz direnç ve olgunlaşma özellikle o yoğun takım ortamında nasıl kendini gösteriyor? Hani hepimizin öğrencilikten hatırladığı, belki o zamanlar eleştirdiğimiz asistanlar vardır ya.
Evet, evet.
Notlarda çok çarpıcı bir hatırlatma var. Bugün eleştirdiğiniz kişiler yarın siz olabilirsiniz diyor. Bu empatiyi ne kadar merkezde tutmamız gerektiğini gösteriyor, değil mi? Yani müthiş bir nokta.
Kesinlikle ve bu durum hekimliğin özünde bir takım sporu olduğu gerçeğini de pekiştiriyor. Doktoru, hemşiresi, teknisyeniyle. Bütün bir ekip.
Evet.
Oryantasyon notlarında ilginç bir öngörü de var hatta. Hem çok iyi anlaşacağınız hem de yıldızınızın hiç barışmayacağı insanlarla omuz omuza çalışacaksınız diyor.
İşte bu zorlayıcı olabilir.
Tabii.
İşte profesyonellik tam da bu noktada devreye giriyor. Kişisel farklılıkları bir kenara bırakıp ortak amaç, yani hastanın sağlığı için birlikte hareket edebilmek. Budur aslında.
Peki bilgiye erişim konusu, bir yandan her şey parmaklarımızın ucunda, internet, veri tabanları ama diğer yandan bu belgelerde altı çizilen kritik bir nokta var. Bilginin sadece doğruluğunu teyit etmek değil, onu etkin bir şekilde kullanabilmek.
Aynen öyle.
Özellikle her vakaya ben olsam ne yapardım diye yaklaşarak kendi zihinsel algoritmanızı oluşturma fikri bu çok değerli görünüyor.
Gerçek öğrenme ve gelişim işte tam bu noktada bireysel çabaya bağlanıyor. Yani aktif olmak, merak etmek, sürekli sorgulamak şart.
Pasif kalmamak lazım yani.
Kesinlikle. Bu dokümanlarda sıkça tekrarlanan bir öğüt var, dikkatimi çekti. TUS elbette önemli bir hedef olabilir ama ondan önce iyi bir insan ve iyi bir hekim olmak geliyor. Uzmanlık daha sonra.
Öncelik sıralaması önemli diyorsunuz.
Çok önemli. Peki bu iyi hekim nasıl olunur? Pratikle, hasta başında, yaşayarak. Kendi deneyimlerinizle zenginleştirdiğiniz, sürekli güncellediğiniz kişisel notlarınız belki de en değerli bilgi kaynağınız haline gelecek. Bunu unutmamak lazım.
Ve tüm bu teknik profesyonel gelişimin temelinde belki de en basit ama en güçlü ilke yatıyor. Notlarınızda belki de en çok vurgulananlardan biri olan o altın kural.
Nedir o?
Kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız, hastalara, yakınlarına ve meslektaşlarınıza öyle davranın. Empati ve nezaketin bıraktığı iz, çoğu zaman en parlak teşhislerden bile daha kalıcı olduğu söyleniyor.
Çok doğru. Şunu da akıldan çıkarmamak gerek. Tüm bu öğrenme süreci sizi kaçınılmaz bir ana hazırlıyor aslında.
Hangi ana?
Bir gün belki çok yakında kritik bir durumda tek başınıza karar vermek zorunda kalacaksınız. Tüm sorumluluk sizde olacak. İşte bu hazırlık süreci her gördüğünüz vakayla, her yaptığınız görüşmeyle, sorduğunuz her soruyla devam ediyor. O yüzden gözlemleyin, sorgulayın ve öğrenmekten şey asla vazgeçmeyin. Hekimlik mezuniyetle bitmiyor, ömrü boyu süren bir yolculuk bu.
Peki, tüm bu konuştuklarımız ne anlama geliyor özetlersek? Hekim adaylığına adım atarken profesyonel kimliğin inşası, zorlukların birer gelişim fırsatı olması, takım içinde empatiyle var olabilme, bilginin peşini bırakmama ve her şeyden önce insani değerleri koruma. Zorlu ama bir o kadar da anlamlı bir serüven bu galiba.
Evet, özet bu aslında. Oryantasyon notlarının ruhu da bunu söylüyor. Hatalarınız olacak, onlardan ders alın ama takılıp kalmayın.
Takılıp kalmamak önemli.
Çok.
Başarılarınızı paylaşarak bilginin yayılmasına katkı sağlayın. Merakınızı hep taze tutun ve unutmayın, tüm bu çabanın en büyük karşılığı bir insanın hayatına dokunabilmek, ona şifa sunabilmek. Bu paha biçilemez bir duygu.
Kaynaklar en büyük ödülün hayatlara dokunmak olduğunu söylüyor. Peki siz sevgili dinleyiciler, klinik başarılar ya da kariyer basamaklarının ötesinde bu meslekteki kendi kişisel başarınızı neye göre ölçeceksiniz? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakalım.